Osmanlı tarihinin ne ulu hakanları var yani. Bu Abdülhamit Han da bu kadar.
Hangisidir en büyüğü? En
Ulu Hakan tabii ki Fatih Sultan Mehmet, her tarafıyla hiç şeysi yok, şaşılacak tarafı yok.
Fatih tartışmasız. Değil mi? Muazzam değil mi?
Evet ve Ulu Hakan'ı yani Fatih Sultan Mehmet'i de halk devrinde çok iyi anlamış değildir. Onu biz takdir ediyoruz. Bir kere bu şeyi unutun, böyle Hristiyan olmuş falan.
Hep söylenen, iddia edilen.
Halife adam Hristiyan falan olmaz. Hele bu böyle Fatih gibi iktidar sahibi, iktidar meraklısıysa efendim böyle tecerrüte geçmiş <laughs> adamlar gibi sabah akşam din ve mezhep değiştirecek tiplerden olmadığı açık.
Niye söyleniyor bu?
Fakat şurası bir gerçek, bütün Akdeniz medeniyetine çok açık bir hükümdar.
Neden söyleniyor? Fatih.
Yani bana sorsanız kimdir Akdeniz'in hükümdarı diye, hem de böyle 2000 yılın içinde. Bir ölçekte Hadrianus'u diyebilirim ama ondan da fazla Fatih Sultan Mehmet'tir. Hiç kimse bu Akdeniz dünyasını medeniyetleriyle, dilleriyle onun kadar bağlanıp onun kadar becerebilmiş, yutabilmiş biri değil.
Büyük bir Akdeniz İmparatoru aynı zamanda.
Bir kere adam çok güzel eski Yunanca biliyor. Bu açık sarih yani, gidin kütüphane falan.
Başka hangi dilleri biliyor? Hangi dilleri konuşur başka?
İtalyanca iyi.
İyi midir yani İtalyancası?
Arapça, Farsça kale tabii iyi. Git de Venedik sefirlerinin de Langoskileri falan oku.
Müthiş bir şey değil mi?
Yani biz methetmiyoruz. Bizim bakanüvislerin de haberi yok bu işten itibar ettikleri.
Yani akıcı İtalyanca konuşan bir kişi midir Fatih Sultan Mehmet?
İtalyanca konuşuyor. Eski Yunanca, bak eski Yunanca oku.
Eski Yunanca tabii.
Sonra Arapça, Farsça kalem oynatıyor. Ya, <laughs> efendim böyle bu Rönesans'ta böyle adam yok.
Büyük olay, çok büyük olay. Çok büyük olay.
Ayrıca ateşli silahlar mareşalı.
Öyle midir?
Evet, çok etkili bir konvansiyonel silah ordusu onunkisidir. Onun mareşalı. Bu çok önemli bir adam.
Yani hem harp yapmayı bilen, hem entelektüel.
Hem de ilim yapmayı bilen, 49 yıllık hayatına da bu kadar fütuhatı, bu kadar işi, bu kadar imparatorluk kurgusunu sığdıran bir adam yani.
Şimdi tarihte varsayım üzerinden hep gidemeyiz diyoruz ama bugün madem böyle biraz varsayım da yaptık. 70 yaşına kadar yaşasa ve iktidarda olsaydı nasıl bir dünya olurdu bugün Avrupa dünyası? Çok farklı olur muydu?
Vallahi ben size söyleyeyim, hayır ama yani İtalya fethine başlamıştı ve adım attık.
Tabii çok ilgi gördüğü için kitaplar, filmler ve diziler de yapılıyor. Yakında bir dizi daha başlayacak, Fetih dizisi.
Bakalım inşallah iyi hakkını verecekler yani.
Kenan inşallah. Ben iddialı bir proje olduğunu biliyorum. Kenan İmirzalıoğlu bildiğim kadarıyla başrol oyuncusu.
Kenan iyi oynar, ona hiç iddiaya olmaya lüzum yok, o iyi oynar.
İyi oynar. Başarılı yani hem duruşuyla.
Oyun çok mühimdir. Mesela Muhteşem Yüzyılda oyunculuk Tabii kumaş ve tabii müzik götürdü şeyi, senaryo diye bir şey yok orada.
Evet.
Burada da böyle bir şey olabilir, olabilir, olabilir.
Olabilir, evet. Yani oyunculuk ve dekor, ambiyans burada çok güzel oluyor.
Olabilir orada da yani şeyler olabilir ama size söylüyorum, başka şeyler de lazım, çok önemli.
Evet. Fiziki olarak
Yani Fatih'in senaryosunun Muhteşem Yüzyıl gibi olması kabul edilemez.